Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. LGS kampımız bomba gibi devam ediyor. Kitabımız nerede hocam? Kitabımız burada. 14 haftada paragraf ve anlam bilgisini, ekstra olarak sözel muhakemeyi, ya grafiği, tabloyu, görseli, neyi varsa okuyacağız. Her şeyi halledeceğiz. İçiniz çok rahat olsun. Kitaplarımız hazır. 4. haftanın son günündeyiz. Bir dahaki videomuz pazartesi günü itibariyle devam edecek. Pazartesi görüşeceğiz. O zaman haydi 4. haftanın 5. günü gelsin hocam. Evet, sorularımız geldi arkadaşlar. Hemen bakalım cümlede anlam 20. test. Oba, dile kolay hocam. 20 test, 19 testi geride bıraktık. 20 testle birlikte inanılmaz bir soru sayısına ulaştığımız gibi o kadar soruyu beraber çözdük. Bütün mesele bu aslında. Peki. Hemen ilk sorumuza başlayalım, lafı hiç uzatmayalım hocam. Hangisinde kesinlik söz konusu? Bunu yaparsın yani. Bu kadar da değil canım. Kesinlik söz, kesinlikle, mutlaka falan diyecek. Hemen bir başlayalım bakalım ne olacak. İklim değişikliği bu arada hangilerinde diyor. İki şıkka gideceğiz, aman dikkat. Dikkat edelim iklim. Evet. İklim değişikliği. İklim değişikliği yeryüzündeki arıların büyük bir çoğunluğun yok olmasına neden olabilir. İşte bu durumdan endişe eden ABD'deki bilim insanları arıların yerine tozlaşma yapabilecek robot arılar geliştirdi. Eyvallah, geliştirsin ha. Güzel. Şimdi bakın yukarıda neden olabilir diyor ya, bir ihtimal var. Birin olduğu seçeneği eliyorum. İkide ne diyor? O yüzden şu yapıldı diyor. Bu kesinlik ifade ediyor işte, bir şey olmuş. Kesin gerçekleşmiş. Devam. 15 dakika boyunca uçabilen robot arılar saniyede aşağı yukarı 120 kez kanat çırpabiliyor. Tamam, bunu yapabiliyormuş, yapıyormuş yani. Bir sıkıntı yok gibi görünüyor ama çırpa 120 kez aşağı yukarı dediği için. Yani şu aşağı yukarı ifadesi aslında kesinliği, tamam kanat çırpması kesin de sayısı noktasında bir bilinmezlik var hala. O yüzden B'yi seçemiyoruz. Ancak henüz kendi kendilerine karar verme, çiçekleri bulma, tanıma, bir koloni oluşturup uygun davranışları sergileme gibi özellikleri yok. Böyle bir özellik var mı? Yok abi. Kesin yani. Doğal olarak 2-4 benim cevabım olacak. Bu sorunların yapay zeka teknolojisiyle yakın zamanda çözülebileceği düşünülüyor demiş. Düşünülüyor yani arada. Doğal olarak o da kesinlik ifade etmez. Doğru cevap C seçeneği olacak. Çok önemli bu. Hani başta demiştim ya, kesinlikle, mutlaka gibi ifadeler. Evet, onlar varsa zaten %100 cevabımız onlar. Ama onlar olmazsa nasıl soru gelir işte bu. Yani dün 100 soru çözdü. Kesin diyor yani buna. Tamam, çözmüş olabilir kabul etmiyoruz tabii. Ya da çözebilir. Aşağı yukarı 100 soru, bunlar kesinlik ifade etmiyor. Ama 100 soru çözdüğü kesin kabul ediyoruz. Aman dikkat arkadaşlar, bu da cümlede anlamın farklı bir formatı. Gidelim ikinci soruya bakalım, ikinci sorumuzun cevabı ne olacak? Bu metinde diyor numaralanmış cümlelerden hangi ikisi aynı düşünceyi aktarmaktadır? Hadi soruyu yaklaştıralım. Zaten şıkları bilmemize gerek yok değil mi? Yani şıklara tabii ki bakalım, onlardan elemeler yapalım ama biz görelim orada hangi ikisi aynı düşünceyi aktarıyormuş. Hayatımızın rotasını düşünce biçimlerimiz şekillendirirken azmimizle yol alıp sabrımızla içten içe büyürüz. Tamam, güzel. İnançlarımız sayesinde hedeflerimize ve hayallerimize olan kararlarımız bitmek tükenmek bilmeyen bir yakıt haline dönüşür. Güzel. Başarı yolculuğunda yaşadığı yenilgiler, hayal kırıklıkları ve ekonomik kayıplara rağmen heyecanını kaybetmeden vazgeçmeyenler Kazananlar listesine adını yazdıranlardır. Hala bir şey yakalayamadık yani, bir benzerlik yok. Başarının şans ya da tesadüflerin eseri olduğunu düşünüyorsanız kaybedenlerin tarafında yerinizi alırsınız. Başarı inanç, azim ve kararlılıkla, ha bak burada ne demişti bak şimdi. İnanç, azim ve kararlılıkla yol alanların, asla pes etmeyenlerin eseridir. Vazgeçmeme durumu nerede vardı? Vazgeçmeyenler başarılı olacaklar. 3 asla pes etmeme, 5. Doğal olarak benim cevabım 3 ve 5 olacak. Yani 3 ve 5'te bariz bir şekilde aynı düşünceyi dile getirme söz konusu. İçimiz rahat olsun. Arkamıza yaslanalım hocam. Bu kitabı böyle sırtımıza bir koyalım hocam. Şöyle bir yaslanalım ya. Diyelim ki ben bu kitaba sırtımı dayadım hocam. Ben bu kitapla bu işi bitireceğim. Bu videolarla bu işi bitireceğim. Diyelim kendimize güvenelim lütfen. O kadar video çekeceğiz. Yüzlerce video, binlerce soru. Sonra hocam ben zorlandım, yapamıyorum. Bunlar mümkün değil. Bunlar imkansız. Bunlar imkansız. O kadar soruyu beraber çözdükten sonra hani sallasan tutturursun yani. A, B, C salla yine tutturursun. Mecbur. Mecbur öyle olacak. Yoksa bir anlamı yok ki. Devam. Aşağıdaki metinlerden hangisi bu özelliklerin tamamını taşımaktadır diyor. Hadi gidelim beraber üçüncü soruya bakalım hemen. Neymiş özellikler? Deyim kullanılmıştır. Neden sonuç anlamı taşıyan cümle vardır. Kesinlik anlamı taşıyan cümlelere yer verilmiştir. Ben ne ararım? Önce deyim ararım abi. Deyim bulamadıysam geçerim. Deyimi bulmak daha kolay. Hani kesinlik neden sonuç tabii ki onları da bulabiliriz ama deyim bulmak daha bariz. Deyim hemen pat diye göze batar. Batmadı mı? Geç o zaman o şıkkı, değil mi? Göze batsın mutlaka değil. Görüntü tarama konusunda yıllardır birçok çalışma yapılıyor. Güzel, eyvallah. Özellikle yapay zekanın da bu alanda kullanılmaya başlamasıyla kameradan alınan görüntüde hangi nesnelerin olduğu güzel, bunların sıralarının ne olduğu gibi bilgiler çok daha rahat tespit edilebiliyor. Tamam. Görüntü işleme son derece zorlu bir işlem. Hem güçlü bir bilgisayar hem de vesaire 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 vesaire. Yani bana bir deyim ver abi. Sonrasında deyim yok. Burada bir deyim yok bir kere. Geç. Geçtiğimiz günlerde ünlü bir hoparlör üreticisi 3-4 yıl önce ürettiği hoparlörün artık desteklenmeyeceğini duyurdu. Son derece pahalı olan bu tür eşyalar arızalanabilir veya yazılım güncellemesi almadığı için kısa zamanda almadığından dolayı diyor. Kısa zamanda bu hale gelebilir. Yani neden sonucu burada bariz yakalıyorum. Devam. Firmanın bu kararı kullanıcıları çok kızdırdı. Sosyal medyada firmayı boykot kampanyaları başlayınca firma bu uygulamadan vazgeçti. Yani şunu yaptı, vazgeçti, etti, bunlar kesinlik ifadeleri. Ama deyim hala yok. Bakın soruyu çözdürecek şeyin deyim olduğunu girişte söylemiştik. Devam. Şarj edilebilir piller, elektrikli araçlar ve taşınabilir cihazlar gibi yeni nesil pek çok teknolojik ürünün çok önemli bir bileşenidir. Bu yüzden pillerin güvenlik, şarj süresi, enerji kapasitesi ve dayanıklılık gibi özelliklerinin diyor sürekli bir şekilde gelişmesine ihtiyaç duyuluyor. Allah aşkına bir yerde bir deyim gelsin artık. Evet, geldik arkadaşlar D seçeneğine. Işığın enerji taşıdığı herkesçe kabul edilebilir, kolayca hissedilebilir bir olgudur diyor. Şimdi herkesçe kolayca hissedilebilir bir olgu. Şimdi deyim dediğimiz şey biraz daha böyle tanıdık olsun diye düşünüyoruz ama deyimsel, kalıpsal bir ifade arıyoruz. Yani herkesçe kabul edilebilir ifadesi de fena değil. Yani kolayca hissedilebilir ifadesi de fena bir ifade değil. Gölge bir alandan güneşe doğru çıktığımızda ısı enerjisini tenimizde hissedebiliriz. Yani Şunu yaptığımızda şunu hissedebiliriz. Neden sonucu bariz hissediyoruz değil mi? Çok net bir şekilde görüyoruz. Herkesin kolayca hissedebildiği bir olgudur ifadesi, herkesin kabul ettiği bir bilgi. Burada kesin yargıyı da yakalamış oluyoruz. Fakat bu enerji bize aktarılırken herhangi bir itmeye neden olmaz. Dolayısıyla biz de bu itme kuvvetine karşı durduğumuzu hissedemeyiz. İtme kuvvetine karşı durmak gibi bir ifade burada. Karşı durmak kalıbı deyimsel bir kullanım. Yani soru şu anlamda kapalı, çok bariz bir göze batmak, gözden düşmek gibi bir deyim yakalayamıyoruz arkadaşlar maalesef. Karşı durmak ifadesini de alabilirsiniz burada deyim olarak. Doğru cevabımız kesinlikle D olacak ama oldukça zor ve kapalı bir soru. Onu da itiraf etmeden geçemeyiz. Geldik 4'e, A mı B mi bakalım. Bir olguyu, nesneyi ya da kavramı net bir şekilde açıklayan cümleye tanım cümlesi denir. Buna göre aşağıdaki hangisinde tanım cümlesine yer verilmemiştir? İçme suyu havzası, içme suyu vesaire vesaire alanıdır. Nedir sorusunun cevabı. Toprak içinde vesaire vesaire bir ekosistemdir. Nedir sorusunun cevabı. Hayat dediğin çiftçinin attığı tohum, diktiği fideyle anlamlıdır. Hayat nedir? Cevap yok. Nasıl anlamlıdırın cevabı var. Milli park vesaire vesairenin parçalarıdır. Nedir? Vesairenin parçalarıdır. Evet. Nedir ya da kimdir diye soracağız. C seçeneği bize bariz bir şekilde nedir'in cevabını vermiyor. Doğal olarak hepsi tanımdır ama C seçeneği tanım değildir. Nedir ya da kimdir sorusunu sorup cevap almalıyız. Hadi geldik arkadaşlar 5. sorumuza. Bu metinde numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi söylenemez? Aşağıdan yukarı gideceğiz, cevap Adana bile olsa. Dördüncü cümlede neden sonuç ilişkisi vardır diyor. Bakalım hemen dörde. Bu durum avcılar tarafından kelebeğin kaybolup yeniden ortaya çıkması gibi algılandığından bir şey olacak belli ki. Dığından diğinden bu neden sonuçtur. Üçüncü cümlede ikinci cümledeki yargının gerekçesi vardır diyor. Bunlar kelebeklerle beslenen avcıları şaşırtmaya yarar. Ayrıca uçarken kanatlarındaki elmas şeklindeki pullara gelen ışığın farklı açılarla kırılması sonucu rengini değiştirerek parlak maviden donuk kahverengiye dönüyormuş gibi görünür. He, böyle oluyor, bu da avcıları şaşırtıyor. Yani aslında 2 numaradaki ifadenin de gerekçesidir. Avcılar niye şaşırıyor dediğimiz zaman 3 numara bize onu söylüyor. İkinci cümlede mavi morfo kelebekleri beneklerin işlevinden söz edilmiştir diyor. İkiye bakalım. Bunlar kelebeklerle beslenen avcıları şaşırtmaya yarar diyor. Hayır, beneklerin özelliklerinden bahsetmiyor. Benzetme yapılmış diyor. Yukarıda zaten andıran ifadesi de benzetme yapıldığını bize söyler. Hiç uzatmaya gerek yok. Güzel bir hafta sonu diliyoruz arkadaşlar sizlere. Cumartesi pazar şöyle güzelce bir dinlenin. Şu kitabın biraz üzerine gidin. Biraz tekrar yapın. Bir bakın sorulara. Konu anlatımlarımıza bakın. Pazartesi tekrar görüşeceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.